Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evimi nasıl satın aldık, yani nasıl satın alma işleminde nasıl manifest yaptım ve istediğim eve nasıl kavuştum onu anlatacağım. Ama başlamadan önce ne yapıyoruz? Bu tarz videoların devamını istiyorsak kanala abone olup bana destek olmayı unutmuyoruz. Bir de bol bol like atıyoruz ki bu videolar herkese yayılsın. Herkes bundan çıkartması gereken sonuçları, öğrenmesi gereken dersleri öğrensin diye. Şimdi hemen konuya atlıyorum çünkü bu gerçekten benim için çok heyecanlı bir video olacak. <laughs> Çünkü yıllardır hayalini kurduğum bir şeyi artık kavuşmuş oldum. Şimdi öncelikle şunu anlatmak istiyorum. Dünyada her şey belirli bir dizayna göre gidiyor ve bazen karşınıza kötü, istediğiniz şeylerde kötü şeyler çıksa bile bu kötü şeyler sizi aslında gerçekten istediğiniz sonuca götürmek için yapılıyor. O yüzden önünüze çıkan kötü şeylere aşırı reaksiyonlar göstermeden hala state'te kalmayı başarırsanız istediğiniz şeye daha çabuk erişirsiniz ki ben bu aşamalar, yani yaklaşık 2-2,5 hafta kadar bir süreçte bu sonuca ulaştım. Şimdi hemen öncelikle ev konusunda <laughs> yani herkesin kafasında bir ev hayali vardır. Benim de kafamdaki ev hayali böyle büyük, geniş ve hani böyle özellikle ayrıca giyinme odam yapabileceğim, yani ayrıca giyinme odası olabilecek bir yer istemiştim kendime hep. Hep o şekilde hayal etmiştik ve evi hani benim olsun istemiştim. Yani hani bizim, yani ben kardeşlerimle birlikte oturuyorum şu anda. Hani hep bize ait olsun istemiştik. Yani ev, kira ödemeyelim vesaire. Neyse ama tabii ki de Türkiye'deki bir takım parasal sorunlar vesaire. Sadece bunu düşlüyorduk. Nitekim bu sene hani bu duygumuz daha da yoğunlaştı açıkçası. İşte ev alalım, ev alalım, ev alalım diye. Ben de kafamda hep böyle işte ışıklı bir giyinme odası, işte ayrı yatak odası, içinde kıyafetlerin olmadığı vesaire falan bir şey tasarlıyordum hep kafamda. Daha sonra bizim evimize normalde yani 11 senedir falan bu binanın yıkım durumu var aslında ama bir türlü yıkılmıyor, anlaşamıyorlar vesaire. Biz bu aşamaya geçtikten sonra bize bir ay önce bir kağıt ulaştı ve evi tahliye etmemiz gerektiği ve 90 gün süre verildiği söylendi. Ve biz bu çerçevede paramıza baktık. Paramızı biriktirmiştik zaten bu günler için. Ve belirli bir miktar bir paramız vardı ve o miktara göre ev bakmak durumundaydık. Fakat tabii ki de benim hayalimdeki evin hani böyle yetebilecek bir paramız yoktu açıkça söylemek gerekirse. Daha sonra biz bütçemiz dahilinde bir eve karar verdik.
Ve tabii ki de hani tam olarak istediğimiz, tabii ki de o da büyüktü, genişti. Şimdi onu da günahını almayayım, güzel bir evde. Fakat ama benim için ayrıca böyle bir oda yapabilecek, bir şey yapabilecek böyle bir hobi odası falan da istiyordum ben evde aynı zamanda. Oraya da ya hani böyle ayrı ayrı odalar olsun, hepsi güzel olsun, hepsini kendim dizayn edeyim şeklinde istiyordum. Tabii ki de böyle bir şansımız olmadı. Baktığımız ev daha ufak, daha metrekaresi ufak ve hani herkese tek oda düşen bir evde, öyle söyleyeyim size. Ve biz bunu hani parasal dahilde bulabileceğimiz en iyi ev olduğu için buna karar verdik ve eve alacağımızı onayladık, her şeyi ayarladık vesaire ve emlakçı beni ertesi gün aradı. Biz dedi bu evi satamıyoruz maalesef. Çünkü dedi işte evi yapan kişi iş karşılığı vesaire birine yapmış herhalde, o da parasının üstüne ödemediği için satışa sunulmuş. O da şimdi parasının üstüne ödemek istediği için evi satıştan çekmesini rica etmiş. O yüzden evi bana satamayacaklarını söylediler. Şimdi ben ilk durumda birazcık açıkçası üzüldüm çünkü tekrardan ev bakma vesaire falan periyoduna girmek istemiyordum ve hani dedim ki ben biraz mağdur oldum burada. Yani sonuçta biz bu eve karar verdik. Şimdi ben tekrardan ev bakmak zorunda kalacağım. Tekrardan ev beğenmek zorunda kalacağım vesaire ki hani bu İstanbul'da istediğiniz büyüklükte ev bulmak birazcık zor maalesef. Özellikle yeni yapılan evler çok küçük olduğu için. Dediler ki bana bu müteahhitin bir tane daha evi var ama bu dedi hani aslında normalde 5+2'ydi, biz 6+2 yaptık şu anda. Böyle bir büyük evi var. Aynı binada öbür tarafa bakıyor. İsterseniz dedi ona dedi bir bakın. Ben de dedim ki ama dedim bizim bütçemiz belirli. Sonuçta ben bu bütçeyi aşamayacağım ve yani daha büyük metrekare diyorsunuz, daha büyük bir ev diyorsunuz ve doğal olarak fiyatı da daha pahalı olacak ve ben hani onu alabilecek bir bütçem yok benim dedim. Daha sonra emlakçı bana ısrar etti. Siz gene gelin bir görün evi, hani bakın beğenin, fiyatı konuşuruz vesaire falan filan diye. Neyse biz eve gittik gördük. Tabii ki de ev çok güzel yani hani büyük, geniş, konumu zaten biz konumunu öbür evden de beğenmiştik. Çok geniş. Daha sonra fiyat aşamasında tabii ki de öncelikle normal fiyatı söylendi. Ben dedim ki hani bizim bunu alma, karşılama gibi bir durumumuz yok. Hani dedim indirim yapsa ne kadar yapacak? Hani onlarla tartışılır vesaire falan. Ve hani şöyle bir şey oldu. Biz evi konuştuk ettik falan. Normalde bu evin fiyatından çok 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 büyük bir indirim yapıldı ve bizim normalde hani paramızın yettiği evi alabileceğimiz miktara biz evi satın aldık. Ve bu sayede ben hayalimdeki o büyük eve, işte ayrı giyinme odası, ayrı hobi <laughs> odası olarak yapabileceğim eve, işte çift girişli, çatı katı dubleks, terası olan güzel bir eve kavuşmuş oldum.
Buradan aslında şunu anlamanız gerekiyor. Dünyada gerçekten imkansız diye bir şey yok. Çünkü bu tarz bir ev almak benim için de çok imkansız bir şeydi. Ve ben hani bu kadar büyük, bu kadar güzel bir ev alabileceğimizi açıkçası düşünmüyordum yani. Hani standartlar dahilinde bir eve geçelim, başımızı sokalım derdindeydim. Ama hep hayalimde, arka planda bu evin böyle ayrı giyinme odalarını hayal ediyordum. İşte hobi odamı hayal ediyordum. Kendi yatak odamı hayal ediyordum falan. Hepsi farklı bir odaydı vesaire. Ondan sonra bu şekilde bir eve kavuşmuş oldum ve çok ani oldu. Şimdi o güzel evi dekore ediyorum tabii ki de kendi istediğimize göre dekore ediliyor. Hani annem babam da sağ olsun çok yardımcı oluyorlar bu konuda. Ve bizim istediğimiz standartlara hani kavuşmuş olduk bir nevi. Şimdi ayrı bir giyinme odam, ayrı bir hobi odam ve ayrı bir yatak odam olmuş oldu. Ve çok güzel iki tane büyük salonumuz olmuş oldu. İki farklı dizayn edebileceğimiz şekilde ve bu şekilde hayalimizdeki eve kavuşmuş olduk. O yüzden şunu söylüyorum arkadaşlar, bunu anlatıyorum size çünkü hayatta gerçekten istediğiniz şeyin olmaması için hiçbir şey yok. Bazen evet, ben ilk emlakçı beni aradığında çok üzülmüştüm. Çünkü biz diğer evlere baktık ve beğenmedik. Diğer gösterilen evler çok küçük geldi bize. Ama neticesinde aynı bütçelerde daha büyük bir eve böyle şok edici bir şekilde ulaşmayı başardım. O yüzden diyorum sakın umudunuzu kaybetmeyin, umut etmeyin daha doğrusu. Bir şeyi gerçekten sahip olduğunuzu hissedin ve hayal edin ve onun gerçekleştiğini göreceksiniz. Herhalde bu ev örneği de artık hani özel kişi vesaire falan filan bunları hani deniyorsunuz ya. Bunlar hani çok aslında dış durumlara bağlı şeyler değil ama maalesef parayla olan kısım dış standartlara bağlıymış gibi duruyor ama bu hikayeden anlayabileceğiniz üzere aslında hiçbir şey dış standartlara bağlı değil. Sadece burada ne düşünüyorsanız onu görmenizi sağlayacak şekilde dizayn ediliyor ve oraya doğru sizi ulaştırıyor. Umarım bu video yardımcı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada bu hafta biraz, bu aralar videolarda biraz takılmalar oluyor. Kusura bakmayın bunun için de. Çünkü bir yandan taşınıyorum, bir yandan dizayn o bu şu derken çok vaktim alıyor. Bir yandan da çalışıyorum biliyorsunuz ki. O yüzden bu aralar böyle haftada bir video atmaya gayret göstereceğim. Ama atamazsam da beni sakın unutmayın. <laughs> Yeni videolarla görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum. Bay bay.